Ay, daha yeni uyandım. Neyse setimi giyeyim. Ay. Hala game mode'damışım be. Ay daha yeni uyandım. Biraz daha uyuyayım be. Piş. Ay hiç uyanışım gelmiyor ya. Çok uykum var. Neyse. Ay. Dışarı. Ben bir sandığıma bakayım. Arkadaşlar bir televizyon yaptım. Ay. Ben artık yani dışarıda dizi izliyorum. O yüzden burada hemencik izleyeceğim. Burada şurada böyle bir şey var. Burada normal şeyler var işte. Bakın. Kablo falan var. Bunu merak etmenize gerek yok. Of be, televizyonumu izliyorum. Ne haberde? Ne? Bir dakika sonra me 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 me, meteor mu? Lan bir dakikayı geçti. O zaman şimdi mi? İnanmam ben buna lan. Hiç inanmam. Ben buna hiç inanmam buraya. Yalan söylüyor lan. Yalan söylüyor. Kesinlikle yalan söylüyor. Yalancılar. Yalancılar lan. Hem şimdi iki dakika oldu. Yok lan, yalancı bunlar. Niye yalan söylediyse artık. Ama oğlum. Öyle mi böyle bir şey olsun? Televizyonu kıralım mı? Kırarım mı? Televizyonu kırarım. Oğlum ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım? Oğlum ya. Yalan mı acaba? Biraz televizyonu kırdım ama. Oğlum. Ne yapacağım ben ya? Yalan söylüyor oğlum. Bence yalan lan. Yalan. Ben buna inanacak kadar bebeğim değil mi? <laughs> Evime gideyim ya. Yalan. Kesinlikle yalan. Sinirimi bozdu. Ne yapsam acaba?
Arkadaşlar oradan bir patlama sesi geldi. Lan! Ne olmuş buraya? Kim patlattı bunu lan? Kim patlattı? Ne oluyor lan? Gerçek mi? Gerçekten meteor mu var? Meteor mu geldi acaba? Oğlum ben buna inanmıyordum. Yalan. Yalan diyorum oğlum ben buna. Doğru, doğru mu? Yoksa? Yok abi. Yok yok yalan yalan. Oğlum böyle bir şey olması imkansız değil mi? Oğlum burada daha beter meteor düşmüş. Televizyonu bile kırılmış. Oha! Katman kayasının içi gözüküyor. Lan bir dakika çık. <clears throat> Oğlum ben buna inanmamıştım. Saklanacağım. Çok korkuyorum ben. Kır şunları oğlum, çok korkuyorum gerçekten. Kır şunları. Çok korkuyorum. Oğlum çok korkuyorum. Gerçekten çok korkuyorum. Keşke yatağımı da alsaydım ya. Şimdi alayım. Ay, yatağımı. Yatağımı alacağım. Yatağımı alacağım. Ya. Şurası değil. Şurası. Buradan aşağı düşüyor. Şurayı da bir kır ya. Çok güvenli burası. Arkadaşlar. Oh. Bu kadar fena patlama sesleri geldi ki anlatamam. Arkadaşlar. Ölüyorum herhalde. Arkadaşlar. O kadar fena bir meteor düştü ki. Evi bile yıktı. Aa, burada bir şey var. Bu ne lan? Oha. Buraya ben sığınacağım. Mutlaka arkadaşlar. Arkadaşlar çok fena patuk patuk sesleri duydum. Çok fena, çok korktum. Bir dakika.
Neyse. Arkadaşlar ya o kadar güçlü ki meteor her yeri mahvetti oğlum. Baksana resmen katman kayasını kırdı ya. Söndür şu ateşi ya. Oha. Ay. Arkadaşlar şu ateşleri söndüreyim de. Bari. Yağmurdan söner mi? Olsun yine de söndüreyim. No. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Lütfen like atmayı, abone olmayı, bildirimleri unutmayın. Hadi. O zaman vay vay. Videoyu bitirmeden önce de ben bu ateşleri söndüreyim bir. Çok gıcık aldım ya bu ateşlerden. Uy. Demir kazmayla şu ağlayan obsidyenler kırılır mı? Yok. Of. Şunu şöyle alayım. Lan. Tamam. Oldum. Lan şu ateşleri bir söndüreyim de. Gerisi yeter. Herhalde meteor bitmişti. sekiz dakika oldu. Arkadaşlar video sonuna geldik. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.